Merhaba sevgili dostlarım. Ben İsmail Darıcı. Bugün sizlere astral seyahat öncesi ve astral seyahat ile ilgili soru cevap yapacağım. Yanımda Tarihi Hakikatler kanalından tanıdığınız Bilgin Özdemir bulunmaktadır. Öncelikle geldiği için kendisine teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş buldum.
Şimdi Instagram ve Facebook'tan gelen soruları soru cevap şeklinde yapalım.
Hocam, astral seyahate gitsem ölür müyüm?
Evet, bu soruyu çok duydum. Astral seyahatte ölüm gibi bir şey yoktur değerli dostlarım. Astral seyahatte yaşayacağımız şey astral seyahatte kalır.
Teşekkür ederim. Astral seyahate gitmek için odaklandığım zaman vücudum titriyor. Kalbim hızlı atıyor. Doğru yolda mıyım?
Astral seyahate giderken vücudun titremesi gayet normal. Vücut titreyecek, kalbiniz çok şiddetli bir şekilde atacak, korku, panik gibi bazı şeyler nüksedecek. Bunlara karşın uyandığınızda ya da bıraktığınızda kaldığınız yerden tekrar devam etmenizi tavsiye ederim.
Odaklanmak için beklediğimde aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Bir anda heyecanlanıp kalkıyorum. Ne yapmalıyım?
Astral seyahate giderken ya da astral seyahate gitmeden önce odaklanmak çok önemlidir. Eğer odaklanırken herhangi bir sıkıntı yaşıyorsanız öncelikle bilinçaltınızı temizlemenizi tavsiye ederim. Bununla ilgili kanalda bazı videolarım bulunmaktadır. Videoları izlemesini ve uygulamasını tavsiye ederim.
Astral seyahate gitmek için sağlam kafada olmamız gerekir mi?
Astral seyahate giderken bilincinizin yerinde olmasını tavsiye ederim. Çünkü odaklanmanız gerekmektedir. Sarhoşken ya da herhangi bir şekilde madde kullanırsanız muhtemelen astral seyahate gidemeyeceksiniz.
Astral seyahate giderken gusül abdesti almamız gerekir mi?
Astral seyahate giderken gusül abdesti almanız gerekmez. Çünkü astral seyahat dini bir ritüel değildir. Ama astral seyahate giderken olabildiğince rahat olmanız gerekmektedir. Eğer rahat değilseniz ve odaklanamıyorsanız bu sizi etkileyecektir. Onun için gusül abdesti alıp rahat hissedecekseniz bunu yapmalısınız. Bulunduğunuz ortama karabasan ve diğer türden varlıkların gelmemesi için inandığınız dinde ritüel yapmanız gayet normaldir. Bunu gerçekleştirmenizin size kaybettiğiniz frekansın yerine herhangi bir şekilde varlığın gelmemesi için uygundur. Yani astral seyahate giderken zaten frekanslarınız düşüyor. Bu arada diğer türden varlıkların gelmemesi için gusül abdesti alabilirsiniz.
Astral seyahat müziğini M P üç olarak telefona indirip dinlediğimizde frekansı bozulur mu?
Astral seyahat müziğinin frekansı bozulmaz. Ama kaliteli bir şekilde indirmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda aynı müziği defalarca dinlemek zaten size o frekansı kazandıracaktır.
Astral seyahate gittiğimizde oradaki varlıklar bu dünyada bize sıkıntı yapar mı?
Yok yok, kesinlikle yapmaz. Yani astral seyahat sadece cinlerin, yani o tür varlıkların insanlara gösterdiği bir halüsinasyon olabilir. Çünkü e, bu sadece bu dünyayla alakalı değil, tamamen astral seyahatte yaşadıklarımızla alakalıdır.
Hocam bu önemli bir soru. Antik Yunan kullanıcısı sormuş. Sizin kanalınızı takip ediyor. Astral seyahate gitmek, görmek istediğiniz bir tarihi karakteri gerçekten hiç görebiliyor musunuz?
Gerçekten güzel bir soru sormuş, değişik bir soru. on iki yıldır astral seyahate gidiyorum. Ama hiçbir zaman gerçekten görmek istediğim karakterleri görmedim. Onların dönemlerine gittim. Ama orada bir çeşit olaylar yaşamama rağmen sarayın kapısının önüne kadar geldim. Ama Fatih Sultan Mehmet'i bir türlü göremedim. on iki yıldır her gün görebilirim umuduyla gitmiştim. Yani burada şunu anlıyoruz ki muhtemelen diğer türden varlıkların illüzyonu içerisindeyiz astral seyahatte. Yani bunu da kabullenebilirim ben bu konuda. Hani tam nereye gittiğimizi bilmemekle birlikte astral seyahati zevkli olarak gerçekleştiriyoruz.
Yani bu bir illüzyon mu yoksa gerçek mi?
İllüzyonla gerçeğin ortasında transpartasyon yaşadığımız bir olay diye düşünüyorum. Yani ruhun tam olarak bedenden ayrılması matematiksel olarak ve fiziksel olarak imkansızdır. Burada siz değerli dostlarıma şu bilgilendirmeyi yapabilirim. Astral seyahat bu dünyanın içerisinde bulunan evrensel enerjinin bir araya gelmesidir. Yani evrensel enerjiden kastımız yedi enerji noktamızda bulunan enerjilerdir. Dünyanın Big Bang'ini, deprem enerjisi olarak bildiğimiz fay hatlarındaki enerji, insanın yaratılış enerjisi, insanın uyurken uyanma enerjisiyle aynıdır. Yani evrensel enerjinin değişik bir e, boyuta geçmesine astral seyahat de denilebilir.
Sadece müzik dinlemek astral seyahate gitmemize yardımcı olur mu?
Astral seyahate gitmek için sadece müzik dinlemek yeterli değildir. Ama müzik astral seyahate gitmek için etkili bir araçtır. Tamamen düşünce gücünüzle astral seyahate gidebilirsiniz. Ama sadece müzik dinleyerek astral seyahate giden çok az sayıda insanla karşılaştım.
Astral seyahate bilinçsiz olarak gidiyorum. Bilinçli olarak gitmek istediğimde gidemiyorum. Bunun için ne yapmalıyım?
Öncelikle astral seyahate bilinçsizce gitmeniz aslında sizin astral seyahate hazır olduğunuzu göstermektedir. Enerjilerinizi toplayıp ara ara pratik yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca astral seyahati her gün denemeyin. Astral seyahati iki gün arayla ya da üç gün arayla deneyebilirsiniz.
Hocam son sorumuz.
Işığın açık ya da kapalı olması fark ediyor mu? Müziğin sesini nasıl ayarlamalıyız?
Işığın açık ya da kapalı olması hiçbir şekilde fark etmemektedir. Çünkü tamamen sizin kendi duygu ve düşüncenize bağlıdır. Aynı zamanda müziğin sesini duyabilecek kadar açmanız da yeterlidir. Ama gürültülü bir ortamdaysanız ve müzik açma imkanınız varsa dışarıdaki sesleri bastıracak kadar müzik açabilirsiniz. Bazı arkadaşlar müziği bir araç olarak kullanmak yerine astral seyahatin en büyük parçasını müzik olarak görmektedir. Bu yanlıştır. Eğer astral seyahate gitmek istiyorsanız bilincinizin daha düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayacaksınız. Hayal gücünüzle bunu gerçekleştireceksiniz. Müzik sadece bir araçtır. İsterseniz müziği hiç açmaya da bilirsiniz. Beni kırmayıp davetimi kabul eden bilgin arkadaşıma teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.